Donanım Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Enes, yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Bu videoda uygun fiyatıyla dikkat çeken Xiaomi'nin geliştirmiş olduğu Xiaomi Mi TV Stick modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Evet, ürünün özelliklerine geçmeden önce bu ürün ne işe yarıyor isterseniz ondan birazcık bahsedelim. Şimdi şöyle düşünün, eski bir televizyonunuz var ya da smart bir televizyonunuz var, ancak televizyonda sürekli kasma donma yaşıyorsunuz. Uygulamalar arasında Netflix, Spotify gibi uygulamalarda problemler yaşıyorsunuz. İşte bu ürün sizin bu sorunlarınızı ortadan kaldırıyor. Aslında bir Android dünyasına süzülmenizi sağlıyor. Yani içerisinde yer alan Netflix, Spotify, YouTube gibi uygulamalarda kolayca akıcı bir şekilde istediğiniz medya tüketimini yapmanızı sağlıyor. Evet, ürün ne işe yaradığından bahsettik. Peki kutunun üstünde ve içinde neler yer alıyor? İsterseniz buna birlikte göz atalım. Kutunun ön tarafına baktığımız zaman bizleri Full HD ibaresi, Mi TV Stick içerisinde yer alan uygulamaların görselleri ve ürünün kendisi karşılıyor. Son olarak kutuda Google Asistan desteğinin üründe belirtildiğini de görebiliyoruz. Kutu içeriğine geçtiğimizde ise karşımıza ürünün kendisi, 5 wattlık bir adaptör ve kablosu, HDMI uzatıcı ve kumandası çıkıyor. Kumandaya baktığımızda ise kumandanın üzerinde Netflix, Prime Video ve Google Asistan butonlarını görebiliyoruz ve bu kumanda 2 adet kalem pil ile birlikte çalışıyor. Kutu içeriğinde basmam gereken en önemli bence noktalardan biri şu olacaktır: HDMI uzatıcı. Şimdi baktığımız zaman ürünümüz biraz böyle kompakt bir yapıda. Evet, gerçekten tasarımı gerçekten güzel. Ancak bazı televizyon, bizim mesela arkada duran televizyonumuz gibi bazı televizyonlar duvara sıfır olabiliyor ve bunu böyle takarken problem yaşayabiliyorsunuz ya da arkadan takarken duvara değebiliyor. Burada karşımıza çıkan HDMI uzatıcı bizim aslında ürünü kolayca kontrol edebilmemizi sağlayacak. Yani HDMI uzatıcıyı televizyona takıyorsunuz ve bunu istediğiniz şekilde rahat rahat takabilirsiniz. Rahat rahat üründen çıkartabiliyorsunuz. Benim edindiğim bilgilere göre bu bahsettiğim kablo uzatıcı her kutudan çıkmıyormuş. Benim temin ettiğim üründe kutudan HDMI uzatıcı çıktı. Bunu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ürünü yine görmüş olduğumuz üzere buradan HDMI üzerinden televizyona bağlıyoruz. Daha sonra sol tarafta yer alan USB tarafından ürüne gücü verdiğimiz zaman direkt ürünü kullanıma açıyoruz. Ürün gayet kullanabilecek bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kurulum işlemi tamamıyla bu kadar. Oldukça basit. Ürünün özelliklerine yavaş yavaş göz attığımızda burada karşımıza Full HD çözünürlük çıkıyor. Evet, ürün 1080p görüntüleri bizlere sunabiliyor. Bunu televizyonunuza bağladıktan sonra 1080p görüntüleri kolayca elde edebiliyorsunuz. Akıcı bir şekilde oynatabiliyorsunuz. 4K bir televizyonunuz vardır. 4K televizyonunuzda bu ürünü taktığınız zaman 1080p bir görüntü alıyorsunuz. Ama diyelim ki 1080p bir görüntü alan bir televizyonunuz var. Mi Box S almaya gerek var mı? Bence gerek yok, çünkü alacağınız görüntü yine çıktı olarak 1080p olacak. Bunu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Mi TV Stick içerisinde yer alan donanımlara baktığımız zaman bizim burada karşımıza işlemci olarak ARM Cortex A3 işlemcisi çıkıyor. Bu işlemciye görüntü çipi olarak ise Mali 450 grafik ara birimi eşlik ediyor. Ürün 1 GB RAM ve 8 GB depolama alanına da sahip. 8 GB depolama alanı, bunu biraz kullanmakta kendinizi biraz daha dikkat etmenize fayda olduğunu düşünüyorum. USB girişi bulunmuyor. Buradan herhangi bir aparat bağlayıp içerisinden televizyon yine dosya aktarımı yapamıyorsunuz. Burada bahsetmemiz gereken bir detay ise şu olacaktır. 8 GB RAM dedik. 8 GB RAM'in içerisinde ilerleyen bölümlerde de bahsedeceğim gibi siz buna market üzerinden uygulamalar indirebiliyorsunuz. İsterseniz tarayıcı, isterseniz de yer alan Play Store'da yer alan uygulamaları kolayca bu ürünün içerisinde kurup kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Evet, ürünün teknik özelliklerinden, tasarım yapılarından, kutunun içinden neler çıktığından bahsettik. Peki ürünün deneyim tarafında, yani performans tarafında bize neler sunuyor? Bunlardan bahsedeyim. Çünkü bizim için aslında en önemli olan kısım o. Yani ben bu ürünü satın aldıktan sonra bu ürün bana neler sunabiliyor? Bunlardan bahsedelim. Şimdi bu ürün ısınıyor mu? Isındıktan sonra performans düşüşü yaşanıyor mu? Netflix üzerinden Harry Potter serisinin iki film olacak şekilde izledim ve bu kullanım sırasında herhangi bir kasma, donma, takılma sorunu yaşamadım. Evet, üründe bir ısınma karşıma çıktı. Ancak ısınmaya bağlı olarak izlediğim görüntüde herhangi bir takılma, donma sorunu yaşamadım. Evet, filmi Netflix üzerinden izledim dedim ve Netflix'imiz burada karşımıza lisanslı sertifikalı olarak çıkıyor. Bu da şu anlama geliyor. Daha kaliteli, daha iyi görüntüleri burada bizlerin karşısına çıkartabiliyor Xiaomi tarafı ve bununla bahsetmem gereken bir diğer detay ise şu olacaktır. YouTube, Netflix, Spotify ve Amazon Prime Video'da yine lisanslı bir şekilde ürün içerisinde yer alıyor ve kullanım sırasında gerçekten gayet kaliteli, net görüntüleri bizlere sunabiliyor. Deneyim tarafında bahsettiğim bu kasma donma sorunun olmamasını sizlere detay olarak da göstermek istiyorum. Detay olarak karşınıza çıkacak görüntülerde siz ürünün açılış hızını, uygulamalar arasındaki geçiş hızlarını ve genel olarak arayüzdeki hızını rahat bir şekilde görebileceksiniz. Evet, detayları izlediniz. Şimdi gelelim ürünle alakalı diğer özelliklerimize. Ürünle alakalı baktığımız zaman aslında yine herkesin merak ettiği 802.11 AC teknolojisi bu ürün içerisinde yer alıyor. Bu ürünle alakalı şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ürünü ofisin farklı bölgelerinde, yani monitörümde de denediğimde herhangi bir Wi-Fi sıkıntısıyla karşılaşmadım. Bakın bunu yine belirtmek istiyorum. Ofisimizdeki Wi-Fi bağlantıları gerçekten güçlü ve güçlü olduğu için de kullanım sırasında bize herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. Ancak sizin evinizdeki Wi-Fi sinyallerin durumuna göre buradaki Wi-Fi sinyallerindeki o nasıl söyleyeyim size performans değişiklik gösterebilir. Isınmaya bağlı olarak da ben internetteki herhangi bir hız düşüşünün yaşandığını söyleyemem. Bağlantı teknolojilerine hazır değilmişken ürün üzerinde de yer alan başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ürün üzerinde yine Bluetooth desteği de bulunuyor. Siz eğer bu ürünle beraber tarayıcıda gezmek isterseniz ürüne bağlayacağınız bir klavye ile beraber de kolay bir şekilde Menü içerisinde ya da herhangi bir tarayıcıda rahat bir şekilde istediklerinizi yazabiliyorsunuz. Eğer klavye ben bağlamak istemiyorum diyorsanız da ürün kumandası üzerinde yer alan Google Asistan desteğiyle beraber de bunu yerine getirebilirsiniz. Zaten ürün üzerinde yer alan o mikrofonun amacı da zaten o. Konuşuyorsunuz, bana Netflix'i mi aç diyorsun. Netflix açıyor. Ya da tarayıcı istediğin şeyi aratıyorsun. Donanım Haber aratıyorsun mesela. Donanım Haber. 299 liraya satılan yani şuncacık bir üründe bulunması oldukça iyi olmuş. Yani bence ürünün kutusu dolu dolu, performansı gerçekten oldukça ideal. Tarayıcıda gezmek dedik. Peki bu ürüne uygulama indirebiliyor muyuz? Evet, incelemenin en başına da bahsettiğim gibi Play Store üzerinden bu ürüne uygulamalar indirebiliyorsunuz. APK kurulumu da gerçekleştirebilirsiniz. Ben kullandığım süre boyunca Play Store üzerinden gerekli olan uygulamaları kolay bir şekilde indirdim ve kullanabildim. Yani arayüz tarafında da uygulamayı kullanırken de herhangi bir, yine bahsediyorum, kasma, donma, takılma problemi yaşamadım. Isınıyor mu? Evet, ısınıyor. Ancak ısınmaya bağlı olarak herhangi bir performans kaybı burada karşımıza çıkmıyor. Eski bir televizyonunuz var ancak bu televizyonu akıllandırmak istiyorsanız Netflix, YouTube, Spotify, Prime Video gibi yeni nesil uygulamaları akıcı rahat bir şekilde kullanmak, izlemek istiyorsanız bence bu ürünle beraber 299 lira gibi gerçekten çok ucuz bir fiyata kullanabiliyorsunuz. Rahat, akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kullandığım süre boyunca gerçekten memnun olduğumu söyleyebilirim. Fiyat performans olarak ürün segmentinde yer alan diğer ürünlere göre kendini öne çıkartıyor. Siz bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyoruz ve yorumlarınızı dikkate aldığımızı belirtmek istiyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.